Kılıç aldı. Küçük çakalcık seni. Seni küçük çakalcık. Hop oltayı da ye kudur. Aa, ölmemiş. Şimdi öldü. Kesmiyor. Al işte aga. Buraya sonra niye kesiyorum? Vurma. Oğlum oh, kolum ağrıdı ya bunu kese kese.
Dokun yarram, dokun dokun, anan da dokunamıyordu. Ananı avradını sikerim. Bu çocuğu. Bu çocuğu. Ananı avradını sikerim. Bu çocuğu. Bu çocuğu ananı siktim ağla. Amcamın evladı. Anan yalvarıyor. Musti sikme diyor. Musti sikme yarrağını diyor. Zaten diyor. Bu çocuğu. Anan kucağında, anan kucağında sikiyorum. Bu çocuğu. Anneni sikim piç. Bu çocuğu.
Evet, ortam sakinleşti.
Bu çocuğu. Avradını siktimin yarra. Babanı da siktim, ananı da böyle siktim. Hadi.
Ya bir sus ya, bir sus ya. Bir sus lan, bir sus, sus.
Mustafa sus. Al sus ya Enes. Ne kadar küfür ediyor bu. Ne mi Enes? Oğlum yediremeyenler böyle oluyor hep.
Neredesin lan?
Bakın ben buradayım.
Oraları.
X bir yerdeyim. Mustafa'yı kim susturdu?
Lan. De. Mustafa. Ne böyle bir insansın sen? Bikinili adam. <laughs> Bikini giydirmişler lan adama. Enayi. Aa, enayi çıkarttım. Aa, geri düştü. Tam enayi la bu. Hadi ben kaçar. Pis enayi.
Görmedi seni ha.
Enayi ya.
Oy.
Oy dokun dokun enayi. Aa, kes oğlum kes. Enayi. Oğlum bana her vurduğunda annenle geçirdiğim geceler aklıma geliyor. Ah. Chatten yazan ne yazacaksan ezik. Yoksa chatten yazsan oyun. Yemedi mi? Ha ha ha. Açmayın oğlum şunun mutesini ya. Aa, enayiye bak. Adam olmuş da beni küsüyor. Ezik. Chatten küfür edemiyor yazık lan. Yemiyor galiba. Ha, ezik yakalayamadı oğlum bu harbi ezik ya. Ezik it. Pardon it dedim, kusura bakma. Ağzımdan kaçtı Mustafa. Barışabiliriz. Sen bana 500K ver barışak.
Ne oluyor oğlum, neye bakıyorsun?
Enes beni kessene canım az. Kes. Bir can vur. İtin evladı hemen aşağı. Ay pardon itin evladı dedim, ağzımdan kaçtı Mustafa. Gerçi öyle ama ne?
<clears throat>
Aynen. Ay it aşağı iniyor. Pardon oğlum bak ikide bir sana it diyorum, ağzımdan kaçıyor. Aa Simple burada. Mustafa. Gibi gözüküyor. Heh. Ya. Aga bunun sesini açma ya. Öyle bir sövüyor ki. Berkay. Aklın hayalin durur. Şöyle. Hadi ben kaçar. İlk çık orada. Ay pardon. Hop bir kere daha kestiğimize göre hadi ben kaçar. Yapma diyorum.
Mısın? Yapma. Mustafa akıllanmayacak. Kılıç kırıldı oğlum. Sallan kılıç kırıldı.
Evet, uzun zaman sonra
Uy!
<laughs> tek oturdu. <laughs>
Abi otur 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 oğlum. Oturmadı.
Evet. Musti bu sefer öldürdü. Musti spam kill'e başladı.
Dur oğlum ya. XP kasılacağız.
Bu video büyük ihtimalle çok fazla hızlanacak.
XP kasılamıyoruz. Boş ver ya.
Musti her an herkese saldırabilir.
Kes.
Çok tehlikeleşti. <laughs> Bana da, kameramana da saldırdı, evet.
Oğlum Musti o kadar mı azdın ya? Azmış oğlum bu çocuk azmış. Enes gel uzaklaşak buradan. Azmış bu azmış. Gökyüzü solmuş azmış.
Kameramana saldırıyor şu an.
<laughs> Seni kesiyor değil mi? Enes gel ikimiz bunu kesek kılıcını alalım. Gel. Takımız oğlum biz. Sana vurursa sen de ona vur. Bahanemiz olur. Analiz geldi.
Evet, kameraman da saldırmaya başladı.
İki tane vurdum, iki tane vurdum. Geri kalanını sen de Enes alırsın, alırsın.
Kameramana dokunamıyor. Dokunamıyor.
Dokunamıyor mu?
Evet.
Kestim gitti. Hadi bakayım.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakuleyi, Tarçın'ı? Emre onlara gelince, çocuklar sevinince, Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin?